İyiyim, sağ olun. Böyle günlerde ancak buluştuk.
Maşallah beş yüze yakın falan arkadaş var aşağı yukarı. Hepinize ayrı ayrı sevgimi, saygımı ve sizler için başarı ve iyi niyet dileklerimi sunmak istedim mikrofonda. Onun için toptan yapıyorum. Aslında muhtarlarımız bulundukları yerde, temsil ettikleri bölgede, mahallede Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi devlet mekanizması demeyeyim ama halkın temsilcisi olarak çok önemli bir görev ifa ediyorsunuz. Bu görevinizi bundan böyle de başarıyla sürdüreceğinize eminim. Geleceğin Türkiye'sine, Türkiye'sinin kurulmasında rolü olan insanlar olarak sizleri bir kere daha selamlıyorum. Saygı ve sevgiyle alınlarınızdan öpüyorum. Hayvancılık politikasından tarım politikasına kadar bütün asırların biriktirdiği sorunları çözmek için kendimizi görevli addeden belediye başkanlarıyız biz. Allah memleketimizi korusun, çocuklarımızı korusun, gelecek çocuklarımıza mutluluk içerisinde yaşayabilecekleri güçlü kuvvetli bir Türkiye'nin vatandaşları olmayı nasip eylesin. Saygılar sunuyorum hepinize.
Muhtarlar e, Günü dolayısıyla bugün bizleri bir araya getiren Tepebaşı Belediye Başkanımız Ahmet Ataç'a, muhtar arkadaşlarım ve şahsım adına teşekkür ederim. Görevini layıkıyla yerine getiren tüm muhtar arkadaşlarımın gününü kutluyorum.
Bir belediyenin de başarılı olabilmesi için mutlaka muhtarlarla işbirliği yapması gerekiyor. Biz bu bilinçle Tepebaşı Belediyesi olarak Başkanımız Ahmet Ataç'ın önderliğinde birlikte çok güzel işlere imza attık. Cumhuriyet kenti Eskişehir'imizi Cumhuriyet'in yüzüncü yıl coşkusu ile daha güzel yerlere getireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Sağ olun.
yedi yüz kilometre uzaktan Sinop'tan dört yüz kırk muhtarımın size kucak dolusu selamlarını getirdim. Bizler de birkaç gün önce böyle bir etkinlikle bir araya gelmiştik. Hem biraz hasret giderdik, hem biraz dertleştik açıkçası. Öncelikle her birimizin on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu tekrar ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Ben sadece sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sel olur siz varsınız, yangın olur siz varsınız. Bunların hepsini yaşadık. Vatandaşın ilk ulaştığı siz olursunuz. Etkiniz, gücünüz, yetkinizin arttırılması lazım. Yapılan kanun değişikliğinin, hatırlarsanız bütün şehir kanun değişikliğinin aslında ne kadar hatalı, ne kadar yanlış olduğunu belki de Türkiye'de en iyi bilenler, yani sorulsa en iyi anlatacak olanlar sizlersiniz.